Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün kanalımda sizlerle beraber zeytinyağlı pırasa yemeği yapacağım. Kış aylarının vazgeçilmezi, sağlıklı ve lezzetli zeytinyağı yemeği için bu tarifi deneyebilirsiniz. Öncelikle pırasalarımı ayıklıyorum. Şu şekilde sap kısmını kesip ayırıyorum. Ve eğer dış yaprağı çok yıpranmışsa onu da ayırabilirsiniz. Ayırdıktan sonra pırasa sapını şöyle şu şekilde birer santim olacak şekilde güzelce kesip bir kabın içerisine alıyorum. Pırasaları bu şekilde su dolu bir kapta biraz 10-15 dakika kadar bekletiyorum. İsterseniz içerisine sirke de koyabilirsiniz. Pırasalarım suda beklerken ben burada hemen şöyle zeytinyağı, üzerine bir yemek kaşığı kadar salça koyup bunu güzel kavuracağım. Salçamı yağda güzelce kavuruyorum. Salçam da kavrulurken diğer tarafta 2 tane havuç güzelce şu şekilde kesip hazır hale getiriyorum. Yemeklere mutlaka kattığım sarımsak. Şöyle büyükse bir diş, küçükse iki diş koyabilirsiniz damak tadınıza göre. Sarımsağımı da hemen hazır hale getiriyorum. Kavrulan yağın içerisine pırasamı ekliyorum. Şöyle karıştırıyorum. Havucum ve sarımsağımı da ekliyorum. Bunları güzelce karıştırıyorum. Karıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi pırasalar biraz suyunu saldı. İyice bu dibindeki su bitene kadar güzelce bunların kendi suyunda birazcık fokurdamasını sağlıyorum. Sonra üzerine sıcak su ekleyeceğim. Tuzumuzu da unutmuyoruz. Ben şu an 1,5 tatlı kaşığı kadar tuz koydum. Damak tadınıza göre, pırasanın oranına göre değiştirebilirsiniz. Üzerine sıcak su ekleyebilirim. Şöyle bu kadar koyuyorum. Tüm sebzeler pişene kadar kısık ateşte pişmeye bırakacağım. Eğer su yetersiz kalınca üstüne daha sonra sıcak su ekleyebilirsiniz. Üzerine şu şekilde bir yemek kaşığı kadar yıkanmış, ayıklanmış pirinci ekliyorum.
Bir kez daha karıştırıp pırasamın kapağını kapatıyorum artık. Pırasamız pişti. Afiyet olsun.